Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa yine bu YouTube kanalındaki Pathfinder Anket uygulaması videosunu izlemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder Anket uygulamasına göre bu videonun konusu utrust, bu videodan bir sonraki videonun konusu da Y O T projesi olacak. Hemen Utrust'a gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada utrust projesi yaklaşık dört yüz kırk beşinci sırada ve yaklaşık elli milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girip sloganından ne olduğunu anlamaya çalışalım. Web sitesine girdiğimizde çok hızlı bir animasyon geçiyor karşımızdan. Bu animasyonda bir cep telefonu uygulaması aracılığıyla nasıl ödeme yapıldığını gösteriyor. Ve animasyonun aslında en başında şurada tekrar tıklarsam kripto ödemeleri göz açıp kapatıncaya kadar diye bir slogan var. Proje bir ödeme aracı olan cep telefonu uygulaması üzerinden çıkan ve temel konsept olarak da ödeme aracı, kriptoları fiyat paralara döndürebilme, alabilme, gönderebilme gibi konseptlere sahip. Az sonra birazcık daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız. Hemen kaynak kontrolüyle devam edelim. Projenin kendine ait bir blockchain'i yok. Öncelikle Ethereum üzerinde çıkmış. Şimdilerde de Elrond üzerinde süreci devam edip geliştirmeye çalışıyor. Elrond'un üzerinde basılan miktar ile Ethereum üzerindeki miktar arasında birebir köprü var. Ve Elrond'un üzerinde basılan miktar aşırı miktarda basılmamış. O yüzden aslında toplam kaynağa çok zarar veren bir konsepti yok. Düzgün, adaletli bir şekilde geçiş yapılmaya çalışılmış. O yüzden Elrond'un üzerindeki kısmıyla şimdilik ben bu videoda ilgilenmeyeceğim. Fakat CoinMarketCap'e girip oradaki Explorer kısmına basarsanız Elrond kısmını da görebiliyorsunuz. CoinGecko şimdi beş yüz milyon toplam kaynak demiş. Maksimum kaynağı da beş yüz milyon demiş. Tarayıcılarda da Ethereum tarayıcısına geldiğimiz zaman bunu teyit edebiliyoruz. Maksimum kaynak burada beş yüz milyon görünüyor. O yüzden toplam kaynağımız beş yüz milyon. Bunda eminiz. Holders'a geldiğimiz zaman buradaki cüzdanları yeni sekmelerde açarak kendiniz göreceli bir şekilde bir sirkülasyon miktarı hesabı yapabilirsiniz. Buradaki en üstteki cüzdan köprü için hazırlanmış bir cüzdan. Gönder allar bu cüzdan aracılığıyla yapılıyor. Hemen altındaki cüzdanların da birçoğu gördüğünüz üzere merkezi borsaların elinde zaten. Benim videoda önce yaptığım hesaplamaya göre yaklaşık yüzde yetmişi sirkülasyonda varsayımı yapılabilir. Yaklaşık üç yüz elli milyon civarı yani. Peki maksimum kaynağımız beş yüz milyon demiş, sabit mi? Az önce söylediğim gibi Elrond'un üzerinde de basılan bir miktar var ve öyle üç beş milyon değil, üç yüz milyon civarı bir miktar basılmış. Fakat köprüde birebir geçiş olduğu için toplam kaynak aslında artırılmamış gibi varsayımı yapılabilir. Burada maksimum kaynak ekibin kontrolü altında. beş yıllık süreç boyunca CoinGecko'ya gireli beş yıl olmuş. Bu beş yıl içerisinde bu maksimum kaynağı hiç arttırmamışlar ve dört yüzüncü sıralara kadar gelinmiş. Bu saatten sonra kolay kolay arttırılacak gibi görünmüyor ama yine de gerekirse arttırılma ihtimali var. Ben bu videoda arttırılmayacakmış gibi varsayıyorum. beş yüz milyon toplam kaynak, beş yüz milyon maksimum kaynak ve yaklaşık üç yüz elli milyon yüzde yetmişlerde sirkülasyon kaynağı olarak devam ediyorum. Az önce söylediğim gibi CoinGecko'ya gireli beş yıl olmuş. beş yıllık bir grafik ve yüzde yetmişlere ulaşmış bir sirkülasyon miktarı olduğu için proje tokluk dönemine girmiş diyebiliriz. Grafikteki konsolidasyon tamamlanmış. Benim zaten sıklıkla bu konsolidasyon diye söylediğim şey şunu ifade ediyor. Bakın şurada gördüğünüz üzere ilk iki üç yıllık süreçte belli bir taban oluşmuş. Bu taban oluştuğu sırada proje muhtemelen çok sancılı dönemlerden geçmiştir. Ayı piyasalarında özellikle. Burada alan alıyor, satan satıyor. Projeyle ilgisi olmayan kişilerin hepsi eleniyor. Sadece projeyle ilgisi olan kişiler kaldıktan sonra piyasada hareketlenme başladığında proje tepki veriyor bu piyasadaki hareketlere gördüğünüz üzere. Sonra tekrar düşüş olduğunda da o önceki alt tabanın biraz üstünde kalıyor. Bu işte konsolidasyonunu tamamlamış davranışlardan bir tanesi. Bir boğa daha gelirse sıçrar, sonra düşer. Bu düştükten sonra da şu alt çizgisinin biraz daha üstünde kalır. Konsolidasyonu tamamlayan projeler bu şekilde davranmalı. Eğer kaynakta daha sonra bir saçmalık oluşturulmuyorsa bu davranış bu şekilde devam etmeli ve bu sağlıklı bir ilerleyiş demek. Bu grafikte de böyle bir sağlıklı ilerleyiş var. Bu projenin efsane olduğu anlamına gelmiyor. Az sonra biraz daha detaylı anlamaya çalışacağız. Borsalara geldiğimiz zaman Binance başta olmak üzere hacmi büyük bir sürü borsaya girdiğini ve bunların yeşil yandığını görüyoruz. Binance U S yani Binance'in Amerika borsası buna dahil değil. Detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta düşük. Grafiğimizdeki riskimiz düşük. Borsalardaki riskimiz de düşük, çok düşük diyebiliriz. GitHub'a geldiğimiz zaman yaklaşık otuz beş tane paylaşım olduğunu görüyoruz. Bu otuz beş paylaşımdan yaklaşık yirmi beş tanesi direkt projeyle alakalı ve bunlardan yaklaşık üç tanesi düzenli olarak güncelleniyor. İnceleyebilirsiniz. dört yüz kırk beşinci sırada olan bir proje için aslında uygun bir GitHub diyebiliriz. Sadece güncellenen paylaşımların miktarı birazcık az. İlerleyiş çok yoğun bir şekilde devam etmiyor gibi bir hava var şu anda. Fakat projenin kapsamında birazcık daha köprüsel merkezi yapılar olduğu için her şey burada paylaşılmıyor olabilir. O yüzden GitHub'tan ne iyi ne kötü geçer not diyoruz sadece. Twitter'a geldiğimiz zaman yüz on K takipçi olduğunu görüyoruz. Özellikle beş yıllık bir proje olduğu için geçtiğimiz dönemdeki hype'larda Twitter'a takipçi çekmeyi birazcık başarmış bir proje. Aslında N F T'ler, Metaverse'ler, DeFi'ler olmadığı için, bir ödeme aracı olduğu için Twitter'a takipçi çekmesi birazcık zor olan bir proje. O yüzden yüz on bir K takipçi şu anki dört yüz kırk beşinci sırada bulunduğu seviyede iyi bir takipçi sayısı diyebiliriz. Paylaşımların düzenli olarak devam ettiğini görebilirsiniz Twitter'da. Tekrar web sitesine gelip şimdi projenin ne olduğunu azıcık daha anlamaya çalışalım. Neler yapıyorlar, ne yöne doğru gitmeye çalışıyorlar. Az önce söylediğimiz üzere ilk olarak Ethereum'da bir token olarak çıkmıştı. Şimdi Elrond'un üzerinde token olarak oluşmuş durumda utrust projesi. Şuraya utrust diyelim.
Buraya Ethereum diyelim. Buraya da Elrond diyelim. Öncelikle Ethereum üzerinde tabii ki bir smart contract olarak token üzerinden oluşmuş bu proje. Şimdi de Elrond'un üzerinde bir smart contract oluşmuş bir projeye dönüşmüş durumda. Bu utrust dediğimiz proje bir dashboard. Dashboard dediğimiz şey şu web sitesi aracılığıyla kullanıcı adı şifremize girdiğimizde bir arayüz ve hesabımızı kullanabildiğimiz bir butonlar bütünü diye düşünülebilir. Bir de telefon uygulaması. Buraya da phone application diyelim. Temel olarak aslında sadece phone application olarak gitmek isteseler de dashboard'da yapmak durumunda kalmışlar ve bunu da yapmışlar. Sitede çalışıyor. Az sonra küçük bir e, prototipini göreceğiz biz. Utrust bu iki uygulama üzerinden aslında temel olarak ödeme aracı olmak isteyen bir proje. Fakat ödeme aracı olmak isteyen projeler genelde token'a, coin'e çok bağlı kalıp kendilerine ait bir blockchain oluşturup buraya da smart kontratları entegre etmiyorlar biliyorsunuz. Sadece ödeme al ver olsun diye. Utrust'ın konuya bakış açısı bu şekilde değil. Öncelikle Ethereum'da başlayıp şimdi Elrond üzerinde devam ettirdiği bu yapının içerisinde sadece işte markete gidildiği zaman bu token'a ödeme yapılsın ve bu token'ın değeri zamanla kullanım yeri bulup artsın gibi bir bakış açısıyla değil de daha çok buradaki cep telefonu uygulaması ve dashboard aracılığıyla şirketlerin ve bireylerin, hem şirketler hem bireyler hem ödeme yapabilsinler hem ödeme alabilsinler. Özellikle şirketleri ilgilendiriyor bu alabilmek. Hem de kripto varlıklarını, tokenlarını barındırabilsinler. Hem de bu tokenları barındırırken bunu telefon uygulaması aracılığıyla fiat paralara çevirebilsinler. Başta U S D, Pound ve Euro olmak üzere. Bu dönüştürebildikleri para birimlerini de bankalarına gönderebilsinler istiyorlarsa. Hatta istiyorlarsa da uygulamanın içerisinde bir kart olsun. Visa kart gibi düşünebilirsiniz. Bu kartta koyabilsinler ve bu kartı da hem online hem de dışarıdaki market alışverişlerinde de kullanabilsinler. Aslında burada Utrust'ın yapmaya çalıştığı şey sadece bir ödeme aracı olabilmek değil, aynı zamanda bir kripto portfolyo yönetimi, hem de bir yandan da birazcık telefon üzerinde merkezi bir borsa olma konsepti denilebilir. Çünkü var olan token'ınızı U S D Euro'ya çevirirken yine bir merkezi borsa gibi alış satış oluşturuyorsunuz ve sonra onu da bankanıza veya Visa kartınıza yollayabiliyorsunuz. Aslında konsept olarak küçük bir konsept değil. Ödeme aracı diye başlayıp token oluşturduktan sonra devasa bir konsepte doğru ilerleyen bir yapısı var. Burada da Utrust'ın kendi token'ı tabii ki burada bütün işlemlerin içerisindeki temel token. Fakat bu temel token sadece tek bir token değil. Bu işlemlerin hepsi yapılırken işte Ethereum başta olmak üzere Ethereum üzerinde, Elrond'un üzerinde bulunan bazı tokenlar da kullanılabiliyor. Utrust'ın kendine ait bir staking mekanizması da var. Yeni yeni aktif olmuş. O da bu uygulama içerisinde kullanılabiliyor.
Temel olarak utrust projesi bu şekilde. Sadece Ethereum üzerinde kalmaya devam etseydi aslında bu işlerin hiçbirini yapamayacak diye yorum yapabilirdik. Fakat Elrond'un üzerine geçip entegrasyon devam ettirdiği için sürecin devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi site üzerinden çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Başlangıçta şu güzel animasyonumuzla neyin ne olduğunu anlatabilen bir animasyonla başladıktan sonra biraz aşağı indiğimiz zaman benzeri görülmemiş bir şekilde çok hızlı dijital varlıklarla ödemeler yapabilirsiniz diyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman işte yine sınırsız olasılıklarımız var. Partnerlerimiz bu şekilde. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman dashboard'dan bir görüntü var. Web sitesinden giriş yaptığımız çok basit bir arayüzde neyin ne olduğunu takip edebildiğimiz, görebildiğimiz bir dashboard. Az sonra bunu numune olarak görebileceğiz. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman şirketinizi kayıt ettikten sonra A P I'ler, A P I'ler aracılığıyla entegrasyonu sağlayıp utrust üzerinden ödeme alabilirsiniz. Bütün kontrolü buradan yapabilirsiniz. Kripto portfolyonuzu burada yönetebilirsiniz. Tokenlarınızı bu uygulama üzerine tutabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla diyor ve uygulamayı indirebilmek için App Store ve Play Store linkleri de burada. Daha sonra tıklayacağız onları. Girip uygulamanın hepsini göstermeyeceğim ama sayfanın en aşağısında da var. Birazcık daha aşağı indiğimiz zaman partnerlik yaptıkları ve şu anda ödeme kabul eden şirketlerden bazılarını görüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi Alternative Airlines, Antalya Homes, Türkiye gördüğünüz üzere. Burada bir firma var, J M diye görünüyor. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Burada Benfica futbol takımı sanırım anlaşma yapılmış. Burada da Ivan On Tech diye bir e, YouTuber var. Çok sağlam bir YouTuber'dır kendisi. Onun kendisine ait bir akademisi var. Orada da utrust demek ki geçerliymiş. Bunu anlıyoruz. Şirketinizle entegre edebilirsiniz. Bunun çok fazla avantajı vardır. Burada bazı partnerler yine gösteriyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman konuyu temel olarak anlatmışlar. Diyorlar ki D G B olarak, U S D T olarak, Ethereum olarak, Dash olarak, U T K olarak ödemelerinizi kabul edin. Ve bunları dilediğiniz gibi U S D'ye, Euro'ya, G B P'ye, Pound'a çevirebilin. Ve bütün bu işlem boyunca yaşadığınız tek şey yüzde bir komisyon. Diğer ödeme araçlarına göre, diğer ödeme sistemlerine göre çok büyük avantajı var. Neden bize bu şirketler güvensin, kullansın ki diye bir açıklama var burada. Basit bir şekilde buraya koymuşlar. Komisyonumuz geleneksel sistemlere göre çok düşük. Sahtekarlık olasılığı geleneksel sistemlere çok göre çok düşük. Hız geleneksel sistemlere göre çok yüksek. Biraz aşağı indiğimiz zaman şirketiniz için kullanmak istiyorsanız burayı tıklayın diyor. Şirket, ya burada yine bir açıklama sayfası var şirketler için diye söylenmiş. Hem dashboard'u gösteriyor hem de ana sayfadaki istatistikler ve açıklamaların aynaları var. Biraz aşağı indiğimiz zaman başlamak istiyorsanız buraya basın diyor. Dashboard'a yönlendiriyor. Dashboard'a zaten bu sayfadan az sonra gireceğiz. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman yine Start Now'a basarsak dashboard, iletişime geçin, işte satış temsilcisiyle görüşün diye bir linkimiz var. O da iletişim linki. Biraz daha aşağı indiğimizde yine bazı cüzdanlarla entegrasyon bilgisi var. Yani Utrust'ın kendi cüzdanını kullandığınız zaman Binance'le, Ledger'la, Apple'la, Coinbase'le aslında entegrasyon sağlayabiliyorsunuz. Bunlar da A P I'ler yani A P I'ler sayesinde oluyor. Hepsini aynı anda kullanabildiğinizi düşünebilirsiniz.
Yine birazcık aşağı indiğimiz zaman Utrust'ı neden kullanayım ki diyor. Bilinen bir token'ı kullanıyorsunuz. Daha hızlı, daha kolay, daha ucuz ve anlık bütün ödemeler yapılabiliyor şeklinde açıklamalar var. Yine e-mailinizi yazıp güncellemelerden haberdar olabileceğiniz bir link var. Sayfanın en aşağısına geldik. Sayfanın üstünde şurada bir menü var. Buradaki menünün içeriğinin tamamı burada da var. O yüzden tıklamıyorum buradakilere. Hepsini bunun üzerinden gideceğim. Ve şurada da giriş yap var. O da burada var zaten. Şuradaki linkler de burada var diye kabul edilebilir. Hepsi dashboard'a yönlendiriyor. O yüzden sadece şunun üzerinden gideceğim. Bizim için about önemli çünkü ekibi burada görebiliyoruz. Yukarıda bazı vizyon, misyon açıklamaları var. Bakış açısıyla alakalı açıklamalar var, fotoğraflar var. Bayağı bir aşağı indikten sonra roadmap var. Roadmap geçmişi temsil eden bir roadmap. Biraz daha aşağı indikten sonra ekibe ulaşabiliyoruz. Ekipte burada kişilerin isimlerini YouTube'dan, Google'dan araştırabilirsiniz. Hepsi gerçek kişiler. Daha fazla insan da var tabii ki. Zaman zaman kamera karşısında buradaki kişilerin bazıları geçmişler. Kendilerini görebilirsiniz. İsimlerini yazabilirsiniz. Mesela Felipe Castro özellikle sık sık kamera karşısında geçen kişilerden bir tanesi. Fakat burada liderimiz Sanya Kon. Kendisi PayPal çıkışlı, ödeme araçları konusunda bayağı deneyim sahibi ve belli bir süre sonra da Utrust'ın C E O'su olmuş. TED konuşmacısı aynı zamanda. YouTube'a kendi adını soyadını yazarsanız veya utrust Interview yazarsanız zaten kendisini sıklıkla görebilirsiniz. Aynı zamanda sayfayı en aşağı çektiğinizde Utrust'ın bir YouTube sayfası da var. YouTube sayfası da aktif. Burada e, toplantılar da yapılıyor ve ekibin diğer kişilerini de görebiliyorsunuz sıklıkla. Yine burada lider Sanya Kon diyebiliriz. Konuya vakıf ve deneyimini bu projede konuşturmaya çalışan bir kişi. Ekibin kim olduğu belli. Kamera karşısında da çıktıkları için belli bir güven kriterini oluşturmuş durumda. Blog paylaşımlarına geldiğimiz zaman düzenli olarak devam ettiğini görebiliyorsunuz. Burada eksiklik yok. Böyle bir ödeme aracı olan bir proje için bile oldukça fazla blog paylaşımı var diyebiliriz. Şuradaki News and Press'e bastığımızda Medium sayfasına yönlendiriyor. Medium sayfasındaki paylaşımlar iki bin yirmi ikinin ortası gibi bırakılmış. Burada devam etmemişler. Kendi bloglarına devam etmişler. Bunun ben büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. Hatta bu link olmasa bile olur. Kariyerlere geldiğimiz zaman şu anda açık üç tane iş ilanı olduğunu görüyoruz. Bu üç ilanın hepsi remote. Fakat sadece Avrupa saat dilimine uysun yeter diye bir not var. <laughs> Bu da güzel yazılmış. En azından remote. Support'a geldiğimiz zaman da Utrust'la alakalı biraz daha böyle tutorial'lar, soru cevaplar şeklinde yazılmış belli başlı kriterler var. Az önce söylediğim gibi Ethereum üzerinde bir token ve şu anda Elrond üzerinde de geçiş yapılıyor. Köprüler oluşturulmuş. Burada neyin nasıl yapıldığını tane tane anlatan bir sürü makaleler var. Soru cevap şeklinde hazırlanmış. Hangisini tıklarsanız detaylı bir şekilde onun anlatıldığı bir sayfaya gidiyor. Oldukça güzel hazırlanmış. Web sitesine girdiğinizde ön yüzde hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor. Sadece tanıtım linkleri gibi. Neye basarsanız basın sizi dashboard'a yönlendiriyor ama şurada support'un altında oldukça dolu bir içerik var diyebilirim. Login, Create Account, bu ikisine bastığımız zaman da bizi dashboard'a yönlendiriyor.
Ben Create Account'a basmayacağım şimdi. Kendim bir hesap oluşturup giriş yaptım. O yüzden login'e bastığım zaman direkt giriş yapmış oluyorum. Şurada logout var gördüğünüz üzere. Şu anda kendi hesabımla giriş yapmış durumdayım. Dashboard'da çok bir şey göremiyorum ben. Çünkü entegrasyonlarım şu anda yapılmış değil. Ayarlar var. Ana sayfasına girdiğimde dashboard'un, tekrar şuradan girelim. Giriş sayfasına. Entegrasyonun tamamlanabilmesi için, ödemeleri alabilmem için benim entegrasyonu tamamlamam lazım. Buradan ödeme çıkış alabilmem için, yani kripto ile ödeme alabilmek için burası, kripto ile ödeme aldıktan sonra dolara çevirdiysem ve onu bankama göndermek istiyorsam veya kartıma göndermek istiyorsam burası, e-maillerle olan entegrasyonu sağlamak istiyorsam da burası. Bu üçünün de aktif olabilmesi için şirket bilgilerini, K Y C'leri falan yapmamız gerekiyor. O yüzden ben şu anda bunları kullanamıyorum. Tıkladığınız zaman neyi nasıl kullanacağınızı soran bazı sayfalara geliyorsunuz ve bunları cevapladıktan sonra ilerleye ilerleye aktif edebiliyorsunuz. Bunlar olumsuz şeyler değil, pozitif şeyler olarak düşünülebilir. Senaryolar daha önce detaylı bir şekilde incelenmiş ve ne tip insanların buraya geldiği, ne amaçla kullanacakları şekle şemale oturtulmaya çalışılmış. Yasal bazı şeyler de olduğu için, ülkeden ülkeye değişen şeyler de olduğu için bu verilerin önden alınıyor olması oldukça pozitif değerlendirilebilir. En altta da Hold var. Bu da telefon uygulaması. Bu tıkladığım zaman sayfa açılmıyor ama aslında bu uygulama gerçekten var ve çalışıyor. Sayfayı biraz daha aşağı indirdiğim zaman buradaki Apple Store linki, burada da Play Store linki var. Play Store linkini tıkladığım zaman uygulamanın zaten Play Store'da olduğunu, on binden fazla indirim olduğunu, indirme yapıldığını görebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada şu an telefonu yükleyip de bu uygulamayı göstermeyeceğim. Şöyle bir arayüzü var. Tokenlarınızı burada barındırabiliyorsunuz. Aşağıda da dört tane beş tane link var. Basit ve anlaşılabilir bir şekilde yapılmış. Buradaki linklerde gördüğünüz üzere tokenlarınızı elinizde tutup fiat paraya çevirebiliyorsunuz. Kart diye linkimiz var. Karta yükleme yapabiliyorsunuz veya bankanızı çekebiliyorsunuz. Tabi bunların da yapılabilmesi için kartın tanımlı olması lazım. Sizin K Y C'nizin tanımlı olması lazım. Eğer bir şirketseniz şirket bilgilerinizin de tanımlı olması gerekiyor. Fakat çalışan bir uygulamamız da mevcut. Ekipte gördük, sitenin üzerinden de geçtik. Dashboard'u da kısaca gördük. Şu anda bakacağımız herhangi bir şey kalmadı. Tekrar CoinGecko sayfasına geçip projeyi değerlendirmeye çalışalım. Öncelikle eksileriyle başlayalım. Birinci eksisi projenin sadece ödeme aracı olacak bir şekilde yola çıkmış olması. Sadece ödeme aracı olan projeler genel olarak konsepte dar kalıyorlar. Kendilerine ait bir blockchain oluşturup kendi coinleri üzerinden ödeme aracı olup şirketlerle anlaşmaya çalışıyorlar. Fakat bildiğiniz üzere şirketlerle anlaşabilmeniz için bir yandan da içinde bulunduğunuz ülkelerin, devletlerinin, hükümetlerinin işte izin vermesi gerekiyor bu tip konulara. Şu anda devletler kendi para birimlerini kullanıyorlar ki devlet olabiliyorlar ve o ülke içerisindeki tam kontrol sağlanabiliyor. O yüzden bu tip şeyleri entegre etmek şu anda oldukça zor. Gelecekte bunlar entegre olacak mı? Tabii ki olacaktır. Teknoloji bu yöne doğru hızlı bir şekilde evriliyor. Daha hızlı, komisyonu daha düşük, aracısız, her şey takip edilebilir.
Sürdürülebilir bir şekilde hazırlandığı için teknoloji buraya doğru evriliyor. Fakat dediğim gibi yolun başında olduğu için henüz önünde bayağı bir süre var. Bu projenin eksilerinden bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Bu konuyu aşmak için proje bir şeyler yapmış. O yüzden çok büyük bir eksi olarak değerlendirmemek gerekiyor. Ben bunu orta çaplı, küçük çaplı bir eksi olarak değerlendiriyorum. GitHub'daki paylaşımlar şu anda çok yoğun olarak güncellenmediği için sürecin ne hızda ve ne detayda ilerlediğini tam olarak kestiremiyoruz. Bunu da yine eksi olarak değerlendiriyorum. Web sitesi içeriği çok çok yoğun değil. Aşırı dolu bir web sitesi olmadığı için giren kişi sadece hani aa bu bir ödeme aracı deyip çıkabilir bir anda, detaylarına girmeden. Ben de ilk bakışta aa yine bir ödeme aracı deyip hızlı bir şekilde siteden geçtiğim zaman sadece bir tanıtım sitesi ve sadece bir ödeme aracı olarak düşündüm. Detaylarına girince ne olduğunu anlamaya başladım. Bu da yine küçük bir eksi olarak değerlendirilebilir. Bunlar dışında projede bir eksi daha söyleyeceğim ve bu eksi tam olarak eksi olarak da değerlendirilemeyebilir yani. Proje kendine has bir proje, ödeme aracı ve kripto piyasasındaki DeFi'yle, DeFi'lerle, N F T'lerle, Metaverse'lerle falan pek entegrasyonu olmamış, onlara bulaşmamış ve trendleri çok takip etmemiş bir proje. Bu da yine küçük bir eksi olarak değerlendirilebilir. Artılarına gelecek olursak beş yıllık süre boyunca belli bir noktada Ethereum'dan çıkıp da ödeme aracı olacaksak, eğer bu işi geliştireceksek yeni bir blockchain seçmemiz lazım konusuna ulaşmışlar ve Elrond'da sıçrama başlamış. Bu, bu işi gerçekten yapacak olduklarını gösteriyor ve zaten şu an hani çalışan uygulamalar olduğu için yapacak demeyeyim artık. Belli bir noktada yapmış ve geliştirecek olacaklarını gösteriyor. Aynı zamanda bu beş yıllık süreç içerisinde yine az önce söylediğim gibi bir alt taban çizgisi fiyatta çekilmiş. Bu yavaş yavaş tokluğa doğru ilerlediğini, sirkülasyon miktarının yüzde yetmişlere gelmesi de pozitif. Elrond'a geçerken burada bir numara çekilmemesi yine pozitif değerlendirmelerden bazıları diyebiliriz. İşte borsalar durumu yine iyi. Binance U S'de yok ama Binance U S'e bu tip bir projenin girmesi zaten birazcık zorlu, sıkıntılı ödeme aracı olduğu için. Fakat Binance'de var ve hacmi oldukça pozitif görünüyor. Ekibin kim olduğunu görebiliyoruz. Ekibin başındaki kişi popüler, kamera karşısına çıkan bir kişi ve projeyi hakkında detaylı bilgi sahibi, gerçekten ilerlettiğini görebiliyoruz. Bunlar da yine artılarından diyebiliriz. Bütün bu artıların yanı sıra, eksi ve artıların yanı sıra benim gözümde bu projede devasa bir artı var. O devasa artıyı doğru anlamak gerekiyor. O yüzden yine tekrar şöyle bir kafa çizeceğim ben. Bildiğiniz üzere bizler kriptoya doğru giderken bir banka aracılığıyla gidiyoruz ve bir kripto borsasına gidiyoruz. Merkezi bir borsa. Buraya banka diyelim. Buraya da merkezi bir borsa diyelim. Buradan çıkmak da istiyorsak, blockchain platformuna gideceksek de hadi atıyorum MetaMask olsun. MetaMask'a gidiyoruz. Ve buradan da geri dönmek istediğimiz zaman tekrar bir merkezi borsaya dönüyoruz. Hatta şöyle de çizilebilir. Sonra bankaya dönüyoruz. Sonra da tekrar değeri kendimiz elde edebiliyoruz. Böyle bir gidiş ve çıkış noktamız var. Fakat bildiğiniz üzere MetaMask'a direkt de gidebiliyoruz. Banka ve merkezi borsaya uğramadan MetaMask'a kart tanımlayabiliyoruz ve direkt token alabiliyoruz. Mesela Ethereum satın alınabiliyor. Ve Ethereum'dan da diğer tokenlara gitmek için bir DeFi kullanmamız yeterli. Yani Uniswap kullanmamız yeterli. Tabi burada kart kullandığımız için bu kartta bir bankaya bağlı tanımlı olduğu için aslında dolaylı yoldan bankayı kullanıyoruz ama bir şeylerle uğraşmıyoruz. Kartı tanımlıyoruz ve MetaMask'a direkt gidebiliyoruz. Buradan sonra tekrar geri dönmek istiyorsak bu kart üzerinden geri dönemiyoruz aslında. Tekrar merkezi borsaya gidip oradan bir bankaya gitmemiz gerekiyor. Sonra değeri tekrar elde edebiliyoruz. Burada Utrust'ın yaptığı işte MetaMask'a gittikten sonra eğer utrust uygulaması sizde varsa, Utrust'ın Hold uygulaması sizde varsa MetaMask'tan Hold uygulamanıza örneğin Ethereum'unuzu gönderebiliyorsunuz. Ve Ethereum'unuzu Hold uygulamanıza gönderdikten sonra eğer Hold uygulamanızda bir kart tanımlıysa bu Ethereum'unuzu direkt U S D yapıp bu kartı atabiliyorsunuz. Veya Hold uygulamanızda bir banka hesabınız tanımlıysa Ethereum'unuzu U S D yapıp bu banka hesabınıza yine U S D olarak çekebiliyorsunuz. Burada Hold'u kullandığınızda, yani utrust altyapısını kullandığınızda tekrar bir merkezi borsaya geçip de oradan bankaya geçmenize gerek kalmıyor. Elinizin altında bir tane cep telefonu uygulaması var ve iki tane butona basıp tüm işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hatta bankaya tekrar dönmenize gerek yok. Kart tanımlıysa buradaki Ethereum'unuzu U S D yapıp o karta top up yaptıysanız, doldurduysanız U S D'nizi, bu kartınızı da direkt online alışverişlerinizde veya market alışverişlerinizde kullanabilirsiniz. Bu aslında kripto piyasasındaki çoktan olması gereken, e, varsa da bizim çok iyi bilmediğimiz, Binance benzer şeyler yapmayı düşünüyor ve çalışıyor. İşte onda kartı var. Bazı başka projelerin de kartları var ama bir telefon uygulaması üzerinden bunların her birinin tıkır tıkır çalıştığı, hemen geri dönüş yapılabilen çok uygulama yok. O yüzden Utrust'ın bence burada sektörde kapattığı, çok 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 çözdüğü önemli bir sorun var. Bu sebepten ötürü utrust dışarıdan bakıldığında sadece küçük bir ödeme aracı ve Ethereum'un üzerinde olduğu için negatif yorumlar oluşturabilir. Fakat burada asıl anlaşılması gereken şey bu ekibin PayPal'da çoğunun PayPal çıkışlı ödeme araçları çıkışlı olması, ekibin başındaki kişinin PayPal'da iyi bir pozisyondan çıktıktan sonra bu işe girmiş olması ve konuyu çöze çöze olması gerektiği yöne doğru götürerek Utrust'ı gelecekte gerçekten sağlam bir ödeme aracı oluşturup kullanıcıların dostu ve firmaların da gerçekten kullandığı bir şeye dönüştürmeye çalışıyor olması. Bu bence projedeki en büyük artı.
Bunları da söyledikten sonra peki şu anda dört yüz kırk beşinci sırada olan bu proje için ne gibi bir fiyat beklentimiz, ne gibi bir hareket beklentimiz olabilir, bunu anlamaya çalışalım. Şu anda içinde bulunduğumuz bu artış trendi devam eder ve tamamen bir boğaya dönerse ben bu projeden yaklaşık olarak şöyle bir hareket beklerim. Bu hareketin ardından gelecek bir ayı piyasası projeyi tabii ki düşürecektir eğer gelirse. Fakat çıkış yaptığı fiyatın yine birazcık yukarısında kalacağını tahmin ediyorum. Şu tokluğu yavaş yavaş oturtmayı başarmış projelerden bir tanesi ve sirkülasyon miktarı şu anda yüzde yetmişte. Elrond'a geçişte de herhangi bir soru işareti olmamış. Düzgün bir geçiş yapmaya çalışmışlar. Sırf bu sebeplerden dolayı fiyat tekrar oraya geldiğinde yukarıda bir yerde kalır diye tahmin ediyorum. Peki içinde bulunduğumuz şu anda bu artış trendi tamamen bir boğaya dönmez ve beklenmedik şeyler olursa, ayı piyasası bir süre daha devam ederse projeden ben yumuşak bir düşüş beklerim. Bu yumuşak düşüş sırasında arada bir sert çıkış veya arada bir sert iniş beklemem. Bu yumuşak düşüşün, çok yumuşak veya yumuşak diyebiliriz, sürekli bir şekilde ta ki bir sonraki boğaya kadar devam edeceğini tahmin ediyorum. Şimdi burada projemiz dört yüz kırk beşinci sırada, sıralama olarak bakacak da olursak bence bu proje üç yüz ila dört yüz arasında çok uzun bir süre devam edecek gibi bir imaj çizmiş durumda bende. üç yüzün üzerine çıkarsa süper şaşırmam ama şaşırırım. dört yüzün altında şu anda geziyor olması da bence birazcık şaşırtıcı. Bunu söylememin sebebi de az önce söylediğim gibi sadece küçük bir basit ödeme aracı gibi görünse bile arkasında gerçekten kim olduğu belli olan bir ekip var. Ve yapmaya çalışılan şey aslında kripto piyasasındaki çözülmesi gereken önemli şeylerden birini fixliyor. Bu sadece şu anda tam olarak görünmüyor. Buradaki işin içerisinde sadece tek bir problem var. Likiditeyi biz görmüyoruz. Yani bu alış satışlar, uygulamanın arkasındaki çalışırken ki garanti olan bütçe, bunları tam olarak göremiyoruz. Tam şeffaf değil. Ama şu aşamada çok olması gerekmiyor bile denilebilir. O yüzden üç yüz ila dört yüz arasında projenin ben çok uzunca bir süre devam edeceğini, üç yüzün üzerine atabilmesi için de kendinde çok majör değişiklikler yapması gerektiğini, yani o uygulamayı çok daha iyi tanıtması, atıyorum web sitesinde ciddi değişiklikler yapması veya Elrond'un üzerindeki on-chain verilerinin açıkça ve koyulması gibi böyle majör değişiklikler yaparsa da üç yüzün üzerine atıp oralarda bir yer edinebilir diye düşünüyorum. Bu fikirler doğrultusunda da şuradaki artış trendinde boğada dört yüz kırk beşinci sırada olduğu için ve yukarıya doğru bastırması gerektiği için kendi çevresindeki projeler on x yaparken Utrust projesinden genel olarak on iki x, on dört x civarı hareketler beklenebilir. üç yüz ile dört yüz arasında bir yerlere yerleşebilmesi öngörüsü dahilinde. Evet, eksik bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Yok, kalmadı. Genel olarak benim fikirlerim bu şekilde. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.